Remzi kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirsiniz?
Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessesesi'ne ait maden ocağındaki patlamada yaşamını yitiren işçiler toprağa veriliyor.
Haklarınızı helal ediniz.
Maden şehitlerinden Remzi Özçelik'in cenazesi hastane morgundan alınarak Mamak köyündeki evine getirildi. Burada helali kılınmasının ardından Özçelik'in naaşı cenaze namazının kılınacağı köy mezarlığına taşındı. Cenazeye Özçelik'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile AFAD Başkanı Yunus Sezer de katıldı. Soylu, Karaismailoğlu ve AFAD Başkanı Sezer taziyeleri kabul eden Özçelik'in ailesine başsağlığı diledi. İşçinin cenazesi kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığında toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم.